أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر.
Bu sene Diyarbakır'da 115 projemiz var. Ve karşılığında 325 milyon TL'lik inşallah Aralık ayına kadar Diyarbakır'ın genelinde elektrik altyapısına dönük yatırımlarımız olacak. Ne var bunların içerisinde? Şehir merkezlerinde yatırımlarımız var. Şebeke yenileme yatırımlarımız var. Biliyorsunuz yer altına alıyoruz ağırlıklı olarak şehir merkezlerinde ilçe ilçe. Daha önce 2020'de, 19'da, 18'de aldığımız, tamamladığımız ilçeler oldu. 2021'de de bu yatırımlar devam edecek. Başka vatandaşımızın çokça talep ettiği aydınlatma yatırımlarımız var. Sokak ve cadde aydınlatmaları. Ki Diyarbakır gerçekten gece uçakla Diyarbakır'a gelenler yukarıdan baktığında aslında Diyarbakır Türkiye'de aydınlatması iyi şehirlerden bir tanesi arkadaşlar. Her taraf ışıl ışıl. Bundan da gurur duyuyoruz. Daha iyi olsun diye bu seneki yatırımlarımızın arasında aydınlatma yatırımlarımız da var. Başka ne yatırımlarımız var? Kırsalda köylerimiz, eski köylerimiz, yeni kırsal mahallelerimizin şebeke yenileme yatırımları var. Değerli arkadaşlar, köylerimizdeki şebekelerimiz maalesef artık ömrünü tamamladı. 40 yıllık, 30 yıllık, 25 yıllık şebekelerimiz var. Birçok kırsal şebekemizin yenilenmesi lazım. Kaliteli hizmet sunabilmemiz için. Bu sene kırsalda yatırımlarımız var ama oran olarak baktığımızda çok değil. Benim ilim valisi olarak Dicle Elektrik'ten talebim 2022, 23, 24'te özellikle kırsaldaki şebeke yenilemelerimizin artırılması Mehmet Bey.
Eksim olarak 2013 yılında elektrik dağıtım özelleştirmesine katılarak Güneydoğu Anadolu bölgemizin en seçkin şirketlerinden bir tanesi olan Dicle Elektrik Dağıtım ihalesini kazandık. O günde kendimize bir hedef koymuştuk. Biz de aslen Doğuluyuz, Erzurumluyuz. Biz Doğu'ya, Güneydoğu'ya, ülkemizin her köşesine hizmet etmeyi kendimize bir hedef ve gaye biçmiştik. Ve elhamdülillah bu gayeye de hizmet etmeye devam ediyoruz. O zamanlar tabii Dicle denince hala da belki aynı şekilde kaçakla çok fazla oluyor. Biz bundan da rahatsızız. İnşallah bölgemizin adını kaçakla yan yana getirmemek için de gayret ediyoruz. Biz de konuşmalarımızda da gayret ediyoruz. Aynı zamanda uygulamada da yakın zamanda inşallah kaçağı çok daha düşük tarafa getirerekten bölgeyi Türkiye ile Türkiye standartlarına getirdiğimiz bir bölge olması gayreti ve temennisindeyiz. 2021 yılı içerisinde de inşallah bu pandemide son yılımız olmasını temenni ediyoruz. Bundan sonra normal gündelik hayatımıza dönüp belki eskiden bıraktığımızdan çok daha güzel bir şekilde çalışmalarımıza da daha ileri götüreceğimize gayret ediyoruz, inanıyoruz.
Özelleştirmeden önce 4 yıl içerisinde 620 milyon bütün bölgedeki 6 ile yapılan yatırım. Biz 1,5 milyarı bir yıl içerisinde yapıyoruz. Yani ortalama 150 milyon, 1,5 milyar aynı bugünkü paraya getirdiğimiz 10 kat daha fazla yatırım yapıyoruz. Peki ne yapıyoruz? Altyapıyı yeniliyoruz. Özelleştirmeden sonra 4 milyar liralık yatırım yaparak bu seneki yatırım bütçemizde 5,5 milyar. Ona da çok hızlı başladık. Altyapımızı akıllı şebekelere dönüştürüyoruz. Bugün Türkiye'de 21 dağıtım şirketi var. 20 dağıtım şirketinin toplamı kadar akıllı şebeke altyapımız var. Abonelerimizin %40'ı akıllı şebeke üzerinden hizmet alıyor. Avrupa'daki en iyi operatörlerden, en iyi dağıtım şirketlerinden biriyiz. Bizim hedefimiz 10 yıl içerisinde bütün müşterilerimizi akıllı şebekeye geçirmek. Tabii ki bu önümüzdeki 5 yıl içerisinde bu tarife döneminde çok büyük bir kısmını yapacağız. Ne yapıyoruz? 3K alanlarını oluşturuyoruz. Kaliteli, kesintisiz ve kayıpsız enerji alanları oluşturuyoruz. İstiyoruz ki vatandaşımızın elektriği arızalandığında bizim anında haberimiz olsun ve müdahale edelim. Buna ilişkin yatırımlar yapıyoruz. Dijital yatırımlar yapıyoruz. Akıllı şebekeyi Akıllı şebekeyi yapay zeka ile buluşturuyoruz. Ciddi bir yapay zeka platformumuz var. İnşallah bu sene köylere de yoğun bir şekilde girdik. Bu tarife dönemi sonunda köylerin %60'ını dönüştüreceğiz. Hedefimiz şu, 10 yıl içerisinde her alanda ama her alanda Türkiye'nin en iyi dağıtım şirketi olmak, Avrupa'daki değerleri mutlaka oradaki standartları yakalamaktır.
Genel Müdürlük binamızın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyoruz. İnşallah şehirlerimize ve halkımıza hayırlı hizmetler sunmaya vesile olsun diye temenni ediyoruz. Ya Allah, Bismillah.
Saygıdeğer konuklarımız, Dicle Elektrik Genel Müdürlük binası şehrimize, Diyarbakır'ımıza, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olsun efendim.